Bir daha konuşmuşum Yağız.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlarımla Fortnite oynayacağız.
Tamam. Dünyanın en güzel sesi var şimdi.
Evet Alp, çünkü video çekiyorum şu an.
Evet hayatım, bir şey. Evet, tamam biliyoruz, evet, okey. Neyse.
Tamam. Evet, Battle Royale gireceğiz.
Kostümü bayağıdır kullanmıyorum.
Har herkes, tüm herkesin kostümü bakın çok benzemiyor mu birbirinkine?
Bozulmuş.
Herkesin kostümü birbirine çok benziyor. Birisi
Vallahi acayip benziyor.
Kanka benimki F L C kostümü, bu elemanınki Invincible kos- kostümü, bu Spider-Man, sen de Ninja ne kadar benziyor acaba?
Evet. Zipiderman, Zipiderman, derdime derman, Zipiderman. Çok güzel bir atasöz. Oğlum ben uzun zamandır hiç video çekmedim ha. Arkadaşlar.
Keşke senin şu mistik yapıların olmasa da.
Ya ben bu videonun başlığına acaba ne koysam? dört kişi B T girdik mi desem?
Abi gene mi senin sesin gitti? Ben seni hemen bir geri muteleyip açıyorum muteli.
Benim sesim mi gitmiş?
Beyler nereye atıyoruz?
Beyler. Nereye atlıyoruz? Beyler buraya atlıyoruz beyler.
Aa, Utku'nun sesi kötü geliyormuş.
Beyler.
Utku'ya hemen muteleyip geri açalım.
Benim mi sesim kötü geliyor?
Ee, yok. Birinin sesi kötü geliyor. Ben hepinizi bir mutleyip mutunuzu açıyorum.
Bence Bulut'un ya. Bulut'un bende sesi kötü geliyor.
Nasıl lan? Nasıl kötü geliyor?
O bir arkada şey var, yansıyan var bir tane.
Şu...
O yüzden onu biz düzeltirseniz sevinirim.
Aynen.
Ay.
Kimin sesi artık yankılanıyorsa lütfen düzeltsin. Oğlum niye kasılıyor bu? Normalde hiç kasılmıyor.
İki tane hoparlör bir odada aynı şeyden geliyor o yüzden.
Niye kastı bu?
Nereye? Abi bak gelin. Bence ya buraya. Bak ya buraya ya da buraya.
Kanka tavan atlamayalım. Tavan atlamayalım. Lütfen.
Oraya mı?
Buraya buraya.
Okey okey. Atlayın o zaman.
Okey Tom. Alp Duruk hemen oraya atlıyoruz. Bak senin
Yağız sen sadece baştan mı uyarı verelim. Sen beni sinir etmezsen iyi olur. Yoksa cumartesi oraya gelmiyorum. otuz T L olur. Okey gidelim. Oğlum biz dördümüz bu binayı paylaşacağız kanka.
Harbi bu arada.
Evet Yağız, senin en sevdiğin shotgun'ı buldum. E kanka benim elimde silah yok. Dur kendime adam gibi silah bulayım veririm. Bakayım. Tamam Yağız gel vereyim hemen. Ama şey e, nadir değil şu gri nadir değil. İster misin? Al verdim. Kim o Oskan? Nerede Oskan?
Okey. Ben onu aldım bu arada, bilginiz olsun. Evet, hala bir tane daha ayak sesi var burada bir yerde. Bir dakika kanka, ben şu an e, bir adam var, onu bulmaya çalışıyorum. Nerede o adam?
Adam arkamda.
Bu adam nerede bu arada? Ayak sesi çok yakın geliyor bu arada.
Benim arkamdaydı en son.
Buldum. Ya benim kilimi geç çalışın. Dur ben ona çok güzel şeyler yapacağım. Neyse tamam tamam siz bu sahneleri görmeyin. Ee, e, sen öyle bir şey görmedin kanka. Ben orada yanlışlıkla sömürmüş oldum.
Bulut sen öldün mü?
Hayır. Ölmedim.
Okey okey. Ya bu taramalı aslında ben şöyle bir şey düşündüm.
Beyler isteyen bunu alabilir.
Şimdi taramalı skalp gibi e, pompalılarla oynarsam daha iyi olmaz mı? Nasıl?
Beyler isteyen bunu alabilir.
Bakayım neyim? Ya teşekkür ederiz. Lan burada buna niye yer koyamıyorum?
Beyler bana alsanıza, benim pompalım yok. Utku bana saklasana, benim pompalım yok.
Yes yes alsana şunu.
Tamam işaretledim, orada kimse yok. Herkesi geberttik burada. Temiz.
Hayır kanka onu istemiyorum ama e, Ender olan var ya. Öbürünü istiyorum.
Şu kovanda adam var beyler.
Nereye gidiyoruz bu arada? Ee, şuraya şunu kurdum. Haberiniz olsun. Gelin gidelim sese doğru. Ben sese doğru gideceğim.
Ben vurdum zaten.
Ben rush atıyorum bu arada adamı. Bilginiz olsun. Adamı aldım bile.
Neredesin? Neredesin? Görmedim. Ha. Gördüm.
Neredesiniz siz?
Ben buradayım.
Tamam. Ee, Utku kanka gel şuraya bir tane trambolin basayım da bizimkilerin yanına gidelim.
Oğlum bu değil de neyse kesin.
Bir şey gelin şu teleferikten gidelim. Siz gelin.
Şimdi benim gri sesim size geliyor mu?
Geliyor. Geliyor oğlum.
Neyse tamam o zaman salın. Nereye bakıyorsun Utku? Adam mı? Adam mı gördün?
Evet.
İşaret atsana, araç atayım istersen.
Ne?
Ya araç atayım mı? İşaret at. Trambolin var ya.
Hı hı.
Oğlum siz nasıl oraya gittiniz?
İşaret.
Ya da yok ya, ben atlamayacağım.
Ben geldim bile. Bana ne abicim? Ben geleceğim. Sen gelemezsin. Yok öyle bir şey. Benim prensiplerimi bil. Ya bak şu böcekler var ya, bu moddaki getirilen en gereksiz şey oğlum, çok nefret ediyorum şunlardan ya.
Oğlum bir de silahsız olduğunda çok hasar veriyorlar.
Evet. Ee, bakayım ne? Aa lan bu çok güzelmiş. Ben en sevdiğim şey bu ya. S M G.
Ya bak böcek geliyor.
Sen ne buldun oradan canım?
Kraliçe gelecek şimdi ha.
Sen ne buldun oradan canım arkadaşım? At bakayım buldun.
Beyler kraliçe gelecek şimdi. Çok yıkmayın o yüzden.
Nasıl? Hayır oğlum, kraliçe gelmesi için yukarıda te tehdidi ortadan kaldır diye bir şey yazar. Onu öldürsün, öyle kraliçe gelir. Bir dakika koruyayım ben seni hemen. Bekle, sen A F K kalabilirsin böyle. Ben hemen sağa doğru geliyorum çünkü.
Ya beyler birileriyle fightlayalım, böyle sıkıcı oluyor.
Kanka gitmeseniz uzak bir yere. Yağız gideceğim dedi ya, onu koruyorum. Şu an. Ya bakamazsın abicim. Artık gel şu oyunu. Ee, evet sen gelene kadar dur. Ya kanka bence bu tebrik dalga geçmek için falan filan. Oğlum niye on abone olan bir insana sen tebrik atarsın ki? Dalga geçmek falan filan mı amacın? Nasıl oğlum? Her bin... Ha, aa, doğru evet. Doğru, doğru. Neredesin sen canım arkadaşım benim? Gel buraya.
Oy versene sen benim o en sevdiğim kalkan. O hayır. O, o, o şampanya gibi olan şey. Heh. Ver onu bana. Evet, başka diyecek bir şey bulamadım.
Beyler beni indirecek biri var mı buradan?
Nereden?
Aynen kanka.
Canı az olan var mı?
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bak şimdi şu var ya. Şu kalkandan bana üç tane bulun. Ben üçünü de elimde tutarım.
Beyler ben karşı tarafa geçiyorum.
Arkadaşlar bu arada artık başka yerlere gidelim. Alanı.
Ben karşı tarafa geçiyorum şu gayzerden.
Oğlum gitmeyin ne uzak. Gelin benim işaretlediğim dağa gidelim. Dağda daha fazla fight falan dönüyor.
Ben buraya gidiyorum.
Kanka egzotik yeri açmamışlar. Ben onu açacağım.
Ben ben buraya işaret attım. Burada trambolin var. Bilginiz olsun.
Beyler burası nasıl açılıyor? Bilen var mı?
Oğlum gelin işte. Ya siz gelirsiniz oğlum, ben gittim bile. Biraz mallık yaptım biliyorum. Kusura bakmayın o yüzden.
Nereye geleyim? Buradaki şey derken burada bir şey yok. Yok, hiç yok. Biz helikopter alıp Tulut'ta geliyoruz. Helikopter, helikopter, helikopter almamışlar.
Nereden biliyorum lan?
Evet.
Evet helikopter var ya oğlum.
Oğlum helikopter nerede?
Eee,
İşaretlesene.
Bro sen benim yanıma gel.
Yanımdayım zaten de işaretlesene.
Bak fight oluyor orada, dikkat et ha. Orada fight
Bekle ben
Bu arada burada baya güzel loot
oluyor.
de.
var benim buraya gelirseniz. Aa bak şöyle var. Şöyle var.
Şu an fight oluyor beyler yanımızda.
Beyler helikopteri almışlar.
Aa!
Utku ne yaşıyorsun?
Gel buraya. Gel buraya beraber emote atıyoruz. Gel buraya. Olduğun yerde duruyorsun çocuk adam. Ah.
Kanka helikopteri almışlar. Ne yaşıyorsun?
Boş ver, yine de bir bakacağım.
İşte.
Lan yardım yardım yardım.
Evet, fight oluyor beyler, hayırlı uğurlu olsun.
Aldım.
Helikopter almışlar mı?
Almışlar.
Ya canım arkadaşım bana kalp atıyor. Biz bence gidelim artık bu arada beraber emote atıyoruz. Çünkü bizim arkadaşlar bize izliyor. Böyle ev ev böyle. O yüzden ben hemen.
Helikopter almışlar ya.
Niye gel getirdin bizi buraya? Ne olmuş?
Beyler şurada adam var.
Hayır yok.
Ee, evet siz biraz bizden uzaksınız. Hatta biz size gelmeyin, siz bize gelin. Çünkü orası alan dışı. Yes kanka gitme oraya.
Turgut canın az mı?
Değil değil var canım.
Sıkayım mı sana sağlık spreyi?
Aha adam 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 adam.
Dur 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 dur. Onu bana versene, ben onların hepsini storelarım kanka. Sen hepsini bana ver. O şampanyaların hepsini bana ver, sen şunu al. Ya ayak sesi.
Lan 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 yardım et Utku Utku.
Geldim.
Dikkat olun. Ee, okey okey. Aa, A rankına ulaştık, çok güzel. Onlara da şimdi yardım gider.
Bro kaçtı.
Hayır oğlum kaçmadı burada.
Bu arada dikkat edin. Siz bayağı bayağı uzaklaştınız.
Kanka öldürdü beni.
Lan lan lan.
Alırsın canı az alırsın.
Aldım gel.
İşte. Aa yes, gidelim mi şu dört yüz metre ötedeki şeye? Bende var mı ondan? Yok, ben normal şunu alalım.
Kestin mi adamı?
Kestim kestim.
Siz bize doğru geliyorsunuz. Gelin bu arada.
Oo, sende şey var.
Hani.
Silah.
Düştü o, düştü. Gel Yaz.
Öğrenmiş.
Gel hemen benimle bir.
Burayı açmak için seviye lazım. S
Sana bir boost basayım.
Aynen.
seviyesi lazım.
S seviye lazım buraya.
Aynen.
Aa Yaz biri birini bir bootluyor. Gel hemen benimle.
Sen mi sıktın?
Aynen.
Kime sıktın?
Karşıda.
Lan adam görüyorum lan.
Yürüyü canlandırıyorlar.
Adam beni sıkıştırdı.
Geliyorum, geliyoruz yardıma.
Kanka şurada bir yerdeler gel.
Geliyorum ben. Yardıma geliyoruz biz Turgut'la.
Bana acil gelmeniz lazım bu arada.
Geliyorum. Gaysel alamıyorum.
Adam burada Utku, yardım et.
Geliyorum. Ben de gördüm onu. Oo Mustafa. Ay Mustafa diyorum, Tulut. Tulut. Tulut geberdi.
Efendim.
Gel gel, burada adam var. Burada istemeyeceğiniz kadar adam var. Buna yardım edin, ben burada savaşa gireceğim.
Girme savaşa kendi başına. Bu adam nerede? Sabahtan beri gezmiyor.
Ben de anlamadım.
Burada burada.
Adam acaba karşı evde mi sabahtan beri? Adam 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 adam. Yağız gel hemen şuraya. Yağız aç aç aç.
Kanka geliyor.
Geldi geldi.
Tamam aldım.
Gel gel gel, kurtar beni.
Dur kanka gel hemen. Kanka sana zahmet. Kanka var, var hani. Hayır bak gözümün önünde yapmazsın bak. Tam benim için sıkıntı değil. Gözümün önünde ben sana zoom atarken yapma bari.
Bana versene kanka.
Neymiş? Bakabilir miyim? Madalyona bakabilir miyim?
Beyler adam var beyler.
Adam geliyor. Militazörü var beyler.
O.
Oğlum.
Aldım oğlum, efsaneviymiş bir de.
Lan gelin ya. Oğlum ben.
Tamam ben bunu aldım. Ben onu aldım. Verin.
Efsanevi madalyon.
Beyler acaba bana bakabilecek biri var mı burada?
Ya geldik
Bilmiyorum.
Adam zaten militazörle tek beni hedef aldı, beni kesti.
geldik.
<laughs> Oğlum adamın efsanevi varmış lan. Alacağım sizin hepinizi.
Biri can versin.
Al şurada var ya oğlum, görmüyorum.
Oğlum var ya şurada bayağı fazla can varsa.
Şimdi gördüm.
Okey okey. Hadi gidelim artık ya.
Oğlum koskoca haritada bir tane araba görmedim.
Hadi gelsene işte.
Ama çok ses var.
Yes kanka gel bu arada bizim sen sen sen.
Ben geliyorum.
Kanka bir şey diyeceğim. Ee, bana şey verebilir misin madalyonu? Lütfen. Versene. Please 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 hadi hadi. Hadi verirsin hadi. Hadi. Yes.
Oğlum on kişi kalmış lan, ne ara on kişi kaldı.
Kanka adam var.
Oğlum bizi beklesene sen. Sen yardırıyorsun önden. Bir zahmet bekle.
Beyler mitralyözle keserim ben. Bekleyin.
Aldım.
Ağlama, kilimi çaldım.
Ya sen tam bir şerefsizsin kanka.
Ya düzgün konuşun ya.
Oğlum bak işte şey mi çalıyor?
Yes, yes, yes.
En çok geberen benim herhalde.
Yeah, yes. Kanka madalyonu versene yes lütfen. Yes. Evet, sen acaba vermiyorsun.
Yani şu an hiçbirimize cevap vermiyor.
Ya Allah Allah. Şimdi verecek misin sen madalyonu? Hemen istiyoruz madalyonu. Bana ben sanki bana lazım değil. Haksızlık, haksızlık, haksızlık.
Beyler gelin, benzincide çatışma var.
Ben hemen
Sizi saymazsak iki kişi var sadece. Yardıma geleyim mi?
ben alacağım adamları. Durun bir. Hemen yirmi yapıyorum şurada.
İki kişi kaldı.
Nerede o adam?
Sadece bir kişi kaldı.
Adamı bir görebilirsem daha az önce sesleri vardı çünkü. Nereye gitti o adam?
Bu bildiğin içinde muhtemelen saklanıyor.
Kanka arkandayım, tependeyim.
Yok. Benzincinin içinde olabilir, gelin tarayalım.
Dur, taramaya gerek yok. Ses gelmiyorsa. Bu arada benzincinin içinde durun. Çömelerek yürüse bile ses geliyor. Bak karakterin sen hareket ettirdin bile zaman bile ayak sesi geliyor. Ben bunu test ettim.
Çömelince gelmiyor. Çömelince gelmiyor bu arada.
Oğlum adamlar sabahtan beri yukarımızdan bu yapıyormuş. Aa, ben oraya hemen çıkıyorum oğlum. Abim şimdi hemen halledecek.
Oğlum kimse çıkmıyor lan içeriden.
Kanka çünkü orada biri yok o. O yüzden olmuyor.
Yani dörde bir atıyor. Belki adam çok iyi oynuyor. Belki adam çok iyi oynuyor. Hepinize.
Adamı aldım bile ben siz orada dururken.
Oyun boyunca.
Maçı ben taşıdım arkadaşlar.
Beyler bitir bir sürü mı?
Olur. Biri süren daha eğlenceli bu arada.